Şekil 1'de verilen ABCD dörtgeninde AEF ikizkenar üçgeni EF boyunca katlandığında A noktası şekil 2'deki A üssü noktasına da gelmektedir. A üssü noktası ABCD dörtgeninin iç teğet çemberinin merkezidir. AE eşittir AF'ye. Bakınız DAB açımız 70 derece olarak verilmiş. Bakınız bu CBF şu açımız 130 derece olarak verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre A üssü noktasının DE ve BC kenarlarını gördüğü açılar sırasıyla alfa ve beta olduğuna göre alfa artı beta toplamı kaçtır diyoruz. Evet, yine bakınız harika bir soru. Şimdi ne yapıyoruz bu katlama sorularında? Şeklimizi bir eski haline getiriyoruz. Şöyle bir yeni şekil üzerinde eski haline getirdik. Bakınız şu açımıza 70 demişiz. Demek ki şurası 70'tir arkadaşlar. Peki AE şurası A noktası AF'ye eşit. Dolayısıyla tepe açısı 70 ise geriye 110 kalır. Bunlara da 55, 55 kalacaktır. Peki katlama sorularında biliyorsunuz ki şu açılar nedir? Açı ortaydır bakınız. O zaman bunlar da 55, 55, 70 olacaktır. Çünkü eş üçgenler bunlar. Bakınız. O zaman burası da 130 olarak verilmiş. Burada diğer can alıcı nokta nedir arkadaşlar? A üssü noktasının ABCD dörtgeninin iç teğet çemberinin merkezi olması. İç teğet çemberin merkezi ne demektir? Açıortayların kesişim noktası. Yani ben şu köşelerden bunu birleştirdiğim zaman şu çizdiğim doğrular birer açıortaydır sevgili arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Peki bizden istenen de bakın A üssü noktasının DE ve BC kenarlarını gördüğü açılar. Bakın A üssü noktasının DE'yi gördüğü açı şurasıdır. Burası alfa. A üssü noktasının bakınız BC'yi gördüğü açı, gördüğünüz gibi BC bakın burası, gördüğü açı beta. Değil mi? Bu da açı ortay. O zaman 65, şurası da 65 oldu. Burası da 110'dan 70 oldu. Bakınız çok güzel. Şimdi bunlara da AA dersek, BB dersek. Şimdi öncelikle dörtgenin tüm açılar toplamı nedir? 360'tır. 130 burada, 70 burada, 200. Artı 2A artı 2B nedir? 360. Buradan 2A artı B ne oldu? At karşıya 160. A artı B ne oldu? 80. Güzel. Peki bakın şu iki üçgenin iç açılar toplamı da 360 değil mi? Toplamı hepsinin. Bakalım ne çıkıyor karşımıza? 70 artı A artı alfa buranın Değil mi? 65 artı beta artı B de buranın ve toplamı 360. Şöyle 135. A artı B de sevgili arkadaşlar şurası B olacak. A artı B de gördüğünüz gibi 80. O zaman artı alfa artı beta eşittir 360. Buradan gördüğünüz gibi 215 derece karşıya attık. Alfa artı beta'ya kaç kaldı? 145 derece kaldı. Cevabımız D'dir sevgili gençler.